Herkese yeniden merhaba. Bu videoda çerçeveden aynalı şık bir tepsi, ayrıca dekoratif kırma camlar ve simlerle de aksesuar yenilemeleri yapacağım. Umarım keyifle izleyeceğiniz bir video olur. İlk olarak çerçeveye ve cama ayna efekti yapacağım için güzelce temizliyorum. Camın sadece arka yüzeyine, çerçevenin ise ön yüzeyine komple ayna efekti yapıyorum. Daha sonra da sprey vernik uygulayarak ayna efektimi korumaya alıyorum. Bu ürünü camın bir yüzeyine uyguladığımızda diğer yüzeyi ayna görünümlü oluyor. Ayna efektinin daha detaylı yapılışı için kanalımdaki ayna efekti uygulaması ve püf noktaları videomu izleyebilirsiniz. Verniğimiz de kuruduktan sonra tepsi yapımına başlıyorum. Elimde bu şekilde kristal taşlı şerit vardı. Bunu çerçevenin dört yanına silikon tabancasıyla yapıştırıyorum. Arka yüzeyine de gördüğünüz 20 milimlik kristal kulpları yapıştırıyorum.
Evet, çerçevemiz giderek tepsiye benzemeye başladı, öyle değil mi? Tepsimize bir de kulp yapsak güzel olur diye düşündüm. Bunun için aslında normal dolap kulbu güzel olurdu. Oturduğum ilçede gezmediğim nalbur vesaire kalmadı. Kısa ve ince ebatlarda kulp aradım ama nafile. Dikili maalesef öyle bir yer ki bir şey aradınız mı bulamıyorsunuz. İlla ki internetten almak gerekiyor her şeyi. Her neyse, ben de kulbu kendim yaptım. Bir gün lazım olur diye birçok şeyi atmayanlardanım ben de. Ve bu elimdeki parça neyin nesidir bilmem. Eğilip bükülebilen bir şey olduğu için bu kendin yap projemde gerçekten işime yaradı. Makasla ikiye kesip üzerine önce tutkal sürdüm. Sim döktüm. Kuruduktan sonra da yine çerçevenin kenarına yapıştırdığım kristal taşlı şeritten yapıştırdım. O da kuruyunca hazırladığım kulpları sıcak silikon tabancasıyla tepsinin iki kenarına yapıştırdım.
Sıra geldi aksesuar süslemelerine. Kadens şeffaf kraft tutkalını objeyi boyar gibi sürüyorum. Daha sonra bildiğiniz simi her yerine döküyorum. Tutkal olan her yere bu şekilde simler kendiliğinden yapışıyor. Başka bir işlem yapmaya gerek yok aslında. Böyle de kalabilir ama ben tutkal kuruyunca simli yaptıklarımı bir kat kalın sırvernik yaptım. Dekoratif kırma camlarla ilgili bir video paylaşmıştım daha önce kanalımda. Bunda da yine aynı işlemleri yapıyorum. Bu işlemde şeffaf boncuk tutkalı kullanmıştım. O videoyu paylaştığımda da başka nasıl tutkal kullanabiliriz diye soranlar olmuştu. Bu videoyu çekerken aklıma geldi ve sadece pamuklukta şeffaf kraft tutkalını sürdüm ve kırma camların o şekilde yapışmasını sağladım. Gayet güzel tuttu. Yalnız tutkalı biraz kalın sürün ki camlar sağlam yapışsın ve dökülmesin.
Özellikle şunu da belirteyim. Bu dekoratif kırma camlar ayna kırıkları gibi bir görünüme sahip ve kesinlikle ele batmıyor. Bir nevi boncuk gibi de diyebiliriz bunlar için. IKEA mağazalarında satılıyor. İnternette satışını yapan web siteleri var ama maalesef IKEA'ya göre fiyatları hemen hemen iki katı diyebiliriz. Ve yine bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, eğer hala değilseniz kanalıma abone olmayı ve yeni eklediğim videolardan haberdar olmak için minik zil işaretine basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aşk ile kalın.